Herkese merhabalar, Coin Hunters kanalına hoş geldiniz. Hızlıca bir marketi değerlendireceğiz. Son bir haftada bakalım Bitcoin'de neler oldu, onları inceleyeceğiz. Aynı zamanda gördüğünüz gibi burada bir geri sayım var. Yaklaşık 27 saat kaldı. Bu geri sayımda neler olacak ona bakacağız ve de sizlere sürpriz bir ödül etkinliğinden bahsedeceğim. Hazırsak başlıyoruz. Evet, hızlıca ilk olarak Bitcoin ile başlayalım arkadaşlar. Hemen geçtiğimiz haftada bir videoda arkadaşlar Bitcoin'in büyük bir resmini çekip şöyle bir analiz yapmıştık. O dönem Bitcoin 27.500 civarlarındaydı. Benim Bitcoin için beklentim arkadaşlar şöyle bir yükselişin ardından 32.000 seviyeleri, şuradan aylık range içine girip oradan ta 27 Ocak 2021 günlerinden kalma olan haftalık breaker bloktan red yiyeceğimizi düşünüyorum. Şimdilik beklentim bu yönde. Biraz daha yakın çerçeveden Bitcoin'e baktığımız zaman şu an 30.815 dolar ile oldukça kritik bir seviyede olduğunu görüyoruz Bitcoin'in. Şu anda da zaten güzel de bir yükseliş trendi içerisindeyiz arkadaşlar. Şöyle biraz daha 15 dakikaya aldığımda Fibonacci Retracement'ına göre arkadaşlar şu an için yaklaşık 1.27 seviyelerine kadar yükselmiş. Yani 30.600 dolar seviyelerine kadar. Zaten yukarıda da onu bekleyen 31.800 gibi az önce bahsettiğim büyük direnç bölgesi var arkadaşlar. Artık bu bizim boğa sezonuna zıpladığımızın göstergesi olacak parametre. Ancak henüz oralarda değiliz ve bu bölgelerden aşağı doğru bir red yeme olasılığımız da var arkadaşlar. Şöyle bir ikili tepe yapıp bir aşağı doğru yönlenme şansımız var. Veyahut da bu bölgelerden şöyle yatay bir şekilde aşağı doğru bir inme şansımız var. Şu an için Bitcoin için yalnız senaryolar güzel. Herkes çok mutlu. Biraz daha yakından bakalım Bitcoin'e. Evet, Bitcoin için şu an önemli olan destek seviyesi 30.155 dolar. 30.155 doların üstünde kaldıkça rahatız diyebiliriz. En yakın desteklerimiz de arkadaşlar 29.600 dolar seviyeleri ve 29.040 dolar seviyelerinin çalışmasını bekliyoruz. Olası büyük düşüş, herhangi bir haber, FUD haber yayılması, işte ne bileyim Binance'in CFTS ile olan mücadelesi gibi haberlerin çıkması bizleri etkiliyor. Bu haberlerin sonucunda 28.200 dolar seviyelerini ve de 27.000 dolar seviyelerine kadar geri çekilmemiz olası. Fakat benim beklentim şu an için şu bölgelere kadar tekrardan bir tırmanıp belki Nisan, belki Nisan sonu, belki Mayıs ardından bir düşüş bekleniyor arkadaşlar. O düşüşte niye beklediğimi anlatmıştım bir yaklaşık 10 gün önceki videomda. Hemen Ethereum'a geçelim. Ethereum'da arkadaşlar geri sayımla ilgili de bahsedeceğim. Ethereum'da da evet şöyle bir PO3 yapısı vardı. Yine bir önceki videoda bahsetmiştim. Bu PO3'ü biz çok güzel yakaladık Telegram kanalında. Güzel de bir yükseliş ardından değerlendirdik. Bazı altcoin'lerde de bunu değerlendirdik. Şimdi onlardan da bahsedelim. Evet, şu an içinde de zaten 1890 seviyelerinden güzel de desteğini almış. Ethereum'da önemli olan şu bölgelerde güzelce bir Yani kalıcı olması gerekiyor. Çünkü ardından 1870 dolar ve 1812 dolar oldukça önemli destekleri onun. Şöyle evet, o zaman az önceki sayaçtan bahsedelim. Arkadaşlar 13 Nisan gece saat 1.30 gösteriyordu o sayaç. Yani yaklaşık 27 saat sonrası gösteriyordu. 27 saat sonra ne var arkadaşlar? Ethereum bildiğiniz gibi POW mekanizmasından, yani Proof of Work'ten POS mekanizmasına geçti arkadaşlar. Bu mekanizma sonucunda da geçerken de arkadaşlar herkes Ethereum'larını kilitliyordu içeri. Fakat Ethereum'larını withdraw edemiyordu, yani unstake edemiyordu. Şimdi o başlıyor. Yalnız şöyle bir şey var arkadaşlar. Bunların 18 milyon Ethereum kilitli şu an içeride. Bunları yani toplam şu an piyasadaki Ethereum'un %15'i aslında içeride kilitli. Ancak şöyle de bir şey var arkadaşlar. Günde sadece insanlar 58 bin tane Ethereum çekebilecek. Burası net. Ancak şöyle bir durum var. Burada ilk 5 gün ödüller serbest olacakmış arkadaşlar. Yani bu insanlar burada stake ettiklerinde belli bir miktar yüzdeyle bir getiri elde ettiler. Bunlar serbest kalacaklar ve de bunlar da günlük 238 bin adet olacak şekilde serbest kalabilecek. Yani insanlar bunun faizini, ek getirisini yemek isteyecek olabilirler. Biz de o günü canlı yayında burada oluruz. Yani 13 Nisan gece 1.30'da arkadaşlar. Yani ilk saatlerinde diyelim. Bu yalnız şöyle bir şey var. 18 milyon Ether arkadaşlar kilitli demiş ki bunun zaten %35'i diğer işte Rocket Pool gibi, Lido Finance gibi platformlarda zaten. Bu platformların özelliği de şuydu. Siz oraya stake ettiğinizde siz zaten belli bir şeyde geri veriyor. Yani size belli bir STETH olarak zaten geri veriyordu. İstediğin zaman onu satabiliyordunuz. Yani aslında bu Ethereum'lar insanlar çok da korkulacak gibi değil, ancak belli bir sallanma, bir şey yaşayacağımızda bir aşikar bir heyecan yaşayacağız. Yarın gece hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Hemen Solana'ya bakalım. Günün yıldızı şu anda da %11 olmuş. Ve Solana'da zaten biz şuradaki biraz daha geniş açı alayım. Biz bu düşen trendi ve şu mavi barı geçen videomuzda konuşmuştuk. Bu bölgenin üstündeki şu mavi çizginin üstüne atmamız oldukça önemliydi. Şu an için testine gelmedi. Testine geldikten sonra ben bir test bekliyorum arkadaşlar burada. Yani şöyle bir hareket, ardından 26.000 dolar seviyelerine kadar güzel bir yükseliş görme şansımız var diye düşünüyorum. Hemen Mana'ya geçelim, Decentraland. Bunda da arkadaşlar yine güzel bir düşen trendimiz var. Yine bu yeşil barın üstünde kaldıkça, yani 0.56 doların üzerinde kaldıkça arkadaşlar şuralarda da bir küçük de bir W yapmış. Bu W'nun tepkisi olarak şuralardan 0.60 seviyelerinden istiyorsanız oyuna dahil olabilirsiniz veyahut da biraz daha beklersiniz destekten. Buradan yukarıya doğru dahil olabilirsiniz. Şimdi hemen ödül etkinliğine de geçmek istiyorum arkadaşlar.
DYDX Türkiye Türk kullanıcılarına özel güzel bir ödül etkinliği düzenliyor. Bu ödül etkinliğinde de arkadaşlar 10 şanslı kişiye bir hoodie, bir şapka, bir de tişört veriyor. Çok güzel hediyeler arkadaşlar. Tavsiye ederim bence. Zaten tüm hani kampanyayla ilgili bizim de flood'umuz var. Onu da zaten Twitter'dan çok rahatlıkla ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Tavsiye ederim. Makalesini de okuyun. Oldukça zaten basit de hemen görevleri var. 10 dakikada 15 dakikada yapabilirsiniz. Ondan sonra Chiliz'e geçelim. Bu ara fan tokenlar çok güzel değerlendi. Biz de zaten şu bölgelerden tavsiye etmiştik. 12 cent civarlarında. Ardından 14 centleri gördü. Yani %15 gibi bir yükseliş sergiledi. Şu an için biraz toparlıyor. Bu ara zaten dediğim gibi Nisan-Mayıs ayları fan token ayları oldu. Bunları değerlendirmekte fayda var. Bugün de yine Şampiyonlar Ligi maçları var. Barcelona olsun, Milan. Şampiyonlar Ligi'ndeki olası güzel sonuçlarla buradaki fan tokenlar değerlenebilir arkadaşlar. Hemen Matic'e geçelim. Gün içinde onun short'unu çok güzel yakaladık. Şöyle biraz daha zoom yapayım. Bunlar Telegram sayfamızda arkadaşlar. Bunu güzelce değerlendirdik. Açıkçası şuradaki kırılımı takip ettik an be an ve güzel bir düşüş yakaladık. Bakalım ne kadar bir düşüş yakalamışız. Evet, %1,5. Evet, yani kaldıraçla 10x yapanlar güzel bir getiri elde ettiler arkadaşlar. Ardından Mina'ya bakalım. Onda da güzel bir short imkanı vardı bugün. Şu anda zaten evet trendde biraz değişmiş. Şöyle uzatırsak. Evet, böyle bir şu an kanal içine girmiş. Şöyle. Evet. 0.73 cent seviyelerine kadar olası geri çekilmeler normal diyebiliriz. Hemen Shiba'ya geçelim. Şu bölgelerde bir alım olarak fırsatını vermiş. Tekrardan beklemek isteyenler 10.83 seviyelerinden alımya girebilirler. Aptos'a bakalım. Günün bir diğer yıldızı da Aptos. Burada da zaten kırılımı bu sabah takip etmiştik ve de güzel bir kazancı paylaşmıştık Telegram kanalımızda. Şuralardan yükselişi yakalamak oldukça keyif verdi. Burada da zaten güzel de bir direnci vardı onun. Şu an için oralarda oyalanıyor. Yönü de yani yukarı diyebiliriz. Şuradaki turuncu barı eğer kaybetmedikçe yönü yukarı diyebiliriz. Avax'a geçelim. O da o gün için güzel değerlenen coinlerden. Evet, o da order block seviyesinden tepki aldıktan sonra evet 18.58 gibi çok önemli bir direncine gelmiş. Bu direnci aşması halinde yönü yukarı olacaktır. Ancak şu an için zorlanıyor gibi gözüküyor. Bu bölgelerden şu an için alım yapmak biraz riskli. Short kovalanabilir mi? Evet, short işlem kovalanabilir arkadaşlar. Şöyle bir OB'ye kadar bir geri çekilme beklenebilir. Ripple'da arkadaşlar şöyle bir tane kırmızı bir barımız var. Bu barın üstüne atması halinde yönü yukarı olacaktır. Zaten şuradaki kırılımı da biz bulmuştuk. Güzelce değerlendirmiştik. Biraz daha geniş açı alayım. Evet, şöyle gösterirsem.
Şu bizim oldukça önemli bir şu an için fraktalımız diyelim. Bunun üstüne atması halinde ilk olarak hedefi 67 cent, ardından da 87 centler olacaktır. Fakat Ripple biraz değişik bir coin. Son olarak Neo'ya da bakalım. Neo'da çok güzel bir yükseliş gördü. Neo'da da arkadaşlar şöyle bir yakın plana aldığımda evet, düşen trendimiz vardı sarı. Şu an için o trendten içinde miyiz bakalım. Evet, şu an için kırmış ancak tekrar içeriye doğru görmüş. 4 saatlik bir mum kapanışını görmekte fayda var. Ardından yükseliş büyüyecektir diye düşünüyorum. Hacmine de bakalım. Evet, hacmi fena değil. Bu videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve de like atmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.